Tayyip Erdoğan'a göre ülkeyi kurutan şeyler işte bunlar. Sanki kendisi babalı oğullu, müdürlü bakanlı ülkeyi kurutup ayakkabı kutularına koymamış gibi pervasızca gene kadınlara ve onların bedenlerine saldırmaya devam ediyor. Bundan önce dedi ki kız mıdır kadın mıdır dedi. Daha sonra dedi ki kürtaj cinayettir dedi. Şimdi biz onun karşısına çıktık dedik ki kürtaj bir haktır, bizim bedenimizdir, bizlerin kararıdır dedik. Bakanları çıkıyor diyor ki kahkaha atıyorlar, kahkaha atmasınlar. Kalem şöyle çıkıyor diyor ki hamileler sokakta dolaşmasın diyorlar. Biz de diyoruz ki bizler sokaktayız, bizler bu hayatın tam içindeyiz. Münevver Karabulut öldürüldüğünde onun orada ne işi var dedi. Biz ona meydan okuyoruz. Diyoruz ki bizler istediğimiz saatte sokakta da oluruz diyoruz. Kürtaj haktır diyoruz. Ona gene meydan okuyoruz. Bu doğum kontrol hapları değildir ülkeyi kurutan. Kadın düşmanlığıdır, hırsızlıktır. Kendisi önce ülkede öldürülen kadınların hesabını versin. Karakollarda, okullarda tecavüze uğrayan kadınların hesabını versin. Koruma talep ettiği halde korumaları gönderilmeyen ve otobüste kurşunlanarak öldürülen üniversiteli Özge'nin hesabını versin. Ondan sonra laf söylemeye kalkışsın. Tabii gene söyleyemez, tabii gene söyletmeyiz. Üniversiteli kadınlar var, inadına hayat diyen kadınlar var, inadına sokak diyen kadınlar var. Biz de şimdi bu doğum kontrol haplarını içiyoruz. Tayyip Erdoğan'a meydan okuyoruz arkadaşlar.
Ben fondip yapacağım ben.
Aynı anda içiyoruz. Aynı anda içiyoruz.